Merhaba arkadaşlar, ben Lezgin Kalkan. Beden eğitimi öğretmeniyim, aynı zamanda da fitness antrenörüyüm. Şu anda Altı Eylül Belediyesi'nin spor kompleksindeyiz. Bundan sonra sizinle beraber yaşam boyu spor adına, sağlıklı yaşam adına eğitim videoları çekeceğiz. Beraber spor yapacağız, beraber gelişeceğiz. Sözü fazla uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. Spor yapmadan önceki evre olmazsa olmazlardan bir tanesi olan ısınma evresidir. Isınmak için bir koşu bandında beş altı dakika yürümeniz veya koşmanız yeterli olacaktır. Eğer imkanlarınız bir dikey bisiklete uygunsa dikey bisiklette de ısınabilirsiniz veya bir yatay bisiklet de olabilir bu. Yeter ki ısının. Isınma evresinin bir diğer aşaması ise açma germe ve mobilizasyon egzersizlerinden oluşuyor. Şimdi biz esnetme, yani halk dilinde açma germe denen esnetme ve germe, yani stretching hareketlerini yapacağız. Stretching egzersizlerini, yani açma germe hareketlerini vücudumuzun bir ucundan başlıyoruz. Ya kafadan başlayacağız, aşağı doğru ilerleyeceğiz ya da aşağıdan, en aşağıdan, yani ayağımızdan başlayıp kafamıza doğru ilerleyeceğiz. Bir uçtan diğer uca. Öyleyse başlayalım. Öncelikle kafamızdan başlıyoruz. Sağ elimle kafamı sola doğru itmeye çalışacağım. Aynı zamanda kafamla da bir direnç uygulayacağım. Omurgamı bükmemeye çalışacağım. Bu noktada ince bir sızı duymanız yeterli. Kesinlikle acı duymamalısınız. Her hareketi on iki on beş saniye civarında yapmanız yeterli. Hemen sol tarafa geçiyorum. Sol elimle sağ tarafa doğru kafamı itmeye çalışıyorum. Yine aynı şekilde direnç uyguluyorum. Zaten boyun kaslarınızda o gerginliği hissedeceksiniz. Tekrarlıyorum, kesinlikle acı hissetmeyin. İnce bir sızı yeterli olacaktır. Hemen kafamın arkasından öne doğru itmeye çalışıyorum. Unutmayın, on iki on beş saniye yeterli. Kafamın ön tarafından, yani yüzümden arkaya doğru iteceğim. Bu noktada isterseniz alnınızdan, isterseniz çenenizden geriye doğru itebilirsiniz veya parmaklarınızı şu şekilde tamamen yüzünüze uygulayabilirsiniz. Ellerimle arkaya doğru itiyorum. Aynı zamanda direnç uyguluyorum. Dört bir yandan boyun kaslarıma bir direnç uygulayıp dengeyi oluşturuyorum ve o kasları aktive ediyorum. Hemen omuz bölgesine geçiyoruz. Sağ kolumu uzatıyorum. Sol elimle sağ dirseğimden içe doğru itmeye çalışıyorum. Burada omuz bölgemizde bir yanma hissedeceğiz. Hemen değiştiriyorum. Sağ elimle sol dirseğimi içe doğru, görüyorsunuz kolum dümdüz bir şekilde içe doğru bükülmeye çalışıyor. Omuz başlarında ince bir sızı hissediyorum.
Hemen dönüyorum daha rahat görebilmeniz için. Sağ elim iki kürek kemiği arasında, skapulaların arasında dirseğimden aşağı doğru itmeye çalışıyorum. Aynı zamanda dirseğimle de bir mukavemet uygulayıp sabit tutmaya çalışıyorum. Yine omuz başlarında, ön omuz ve arka omuzda aynı gerginliği hissediyorum. Değiştiriyorum kolumu. Aynı şekilde sağ elimle sol dirseğimden aşağı doğru itmeye çalışıyorum. Bu arada triceps kaslarımdan başlayıp ta omuz kaslarına kadar komple bir gerginlik, ince bir sızı hissediyorum, unutmayın. Hemen yana doğru bükülmeye çalışıyorum. Mesela ben sağdan başlayacağım. Sağa doğru gidebildiğim yere kadar bükülüyorum. Orada bekliyorum. Bir gerginlik hissediyorum. Değiştiriyorum. Diğer tarafa. En az on iki saniye, on beş saniye kadar bekliyorsunuz. Sakın unutmayın. Şimdi gövdeden bükülmeye çalışacağım. Gövdeden bükülürken sırtımı bükmeden bel tarafından, yani lumbar bölgeden eğilmeye çalışacağım. Parmak uçlarım gidebildiğim yeri gösteriyor. İlerliyorum. Örneğin ben buraya kadar gelebildim. Hamstring kaslarım çok gergin. Bu seviyede bir yanmadan acıya doğru bir duygu hissetmeye başladım. Eğer acı seviyem buradaysa burada bekliyorum. Hafif esniyorum. Esnedikçe daha çok aşağılara gidebileceğinizi göreceksiniz. Bu bir yarış değil, bir rekabet değil. Yapabildiğiniz yere kadar gideceksiniz ve orada bekleyeceksiniz. Esneklik kazanılan ve çok erken kaybedilen bir özelliktir. O yüzden sabredin. Siz de çok ileri seviyelere gidebildiğinizi göreceksiniz. Şimdi üst bacaklarımız, yani quadriceps kaslarını gerdirmek istiyoruz. Sağ ayağımın üzerinden yukarı doğru çekiyorum. Hatta şöyle durayım, daha rahat görün. Sağ ayağımın üzerinden sağ elimle çekiyorum. Quadriceps kaslarımın yandığını hissedeceğim. Acı hissetmiyorum. Sadece bir yanma hissediyorum. Bıraktım. Diğer bacağıma geçtim. Sol elimle sol bacağımın üstünden, sol ayağımın üstünden yakaladım. Yukarı doğru çekmeye çalışıyorum. Acı hissettiğim yerde duruyorum. Sadece ince bir sızı hissediyorum şu anda. Yeterli. Şimdi hem pelvik bölge, hem kalçam, hem de üst bacaklarımın önü ve arkasını gerdirmek için ileri doğru bir adım atıyorum. Ve bir bükülme yaşıyor bacaklarım. Sağ bacağım önde, öne doğru hafif esniyorum. Değiştirdim.
Isınma evresini tamamladık. Şimdi çalışmaya başlayalım. Büyük kas gruplarıyla başlayalım. Şu an bir göğüs makinesindeyiz. Yeni başlayanlar için makinaları tavsiye ediyoruz. Sebebi de stabilizasyon, yani kontrollü hareketi daha sağlıklı yapabilmek için. Göğüs hareketinde özellikle sırtımızın yani kürek kemiklerinin sehpaya dayayalım. Belimizde belli bir boşluk kalsın ve dik olsun. Harekete başlıyoruz.
Phone ringing off the hook, man, I just woke up. Turn it off and start the day. Ease into it, hold up. Haven't
Yeni başlayanlarda on iki ve on beş tekrar aralığında, yani en az on iki, en fazla on beş tekrar yapılmasını tavsiye ediyorum. Göğüsten sonra omuz hareketine geldik. on iki on beş tekrar aralığında omuzla devam ediyoruz. Büyük kas gruplarından sırt hareketine geçiyoruz. Bir büyük kas grubu, bir küçük kas grubu çalışmaya başladık. İkinci büyük kas grubumuz sırt. Başlıyoruz.
Turn it off and start the day. Ease into it, hold up, hold up. Hot, hot, that I need to post up, post up. Start the day, I just need to meditate. Best believe I'm gonna make moves with it, but the time won't reciprocate. Sipping juice, keeping it in tune when I levitate. Then I know that it's time to strike. That it's time to strike.
İkinci sırt hareketimiz seated row. Yatay çekiş olarak uyguluyoruz. Omuzlar dik, belimiz dik. Kollarımız doksan dereceye gelecek şekilde çekiyoruz.
That it's time to strike.
Karnımıza doğru. Sıradaki egzersizimiz biceps hammer curl egzersizi. Büyük kas grubundan sonra bir başka küçük kas grubunu çalıştırıyoruz şu anda. Tutuş yönümüzü değiştiriyoruz. Bisepslerimizi çalıştırmaya devam ediyoruz. Hareket aralarında en az bir dakika, en fazla iki dakika dinlenmeyi ihmal etmiyoruz.
Hot, hot, that I need to post up. Get a little sun on my face before I start a day. I just need to meditate. Best believe I'm gonna make moves with it, but I take time won't reciprocate. Sipping juice, keep
Sıradaki hareketimiz büyük kas gruplarının sonuncusu olan bacaklarımız, quadricepsler ve hamstringler. Tam bükülme yapıyoruz ve seviyemize uygun bir ağırlıkla çalışıyoruz.
Küçük kas gruplarından alt baldır kalf kasını çalıştırıyoruz.
Hot, hot, that I need to post up, post up. Start a day, I just need to meditate. Best believe I'm gonna make moves with it, but a time won't
En az on beş tekrar.
it in tune when I levitate. Then I know that it's time to strike.
İlk bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümde yeni başlayanlar için tüyolar verdik.
That it's time to strike.
İlerleyen bölümlerde tüm kas gruplarımızı detaylı olarak çalıştıracağız. Hep beraber çalışacağız. Sağlıklı kalacağız.
That it's time to strike. That it's time to strike.